Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hira geldi, bugün parktayız. Yeah!
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çocuklarla parktayız. Ömer Ege yine formunda. Ömer Ege. Hayır yapma ablalar öyle. Tamam seni çekiyorum, bana bak. Ömer Ege. Ömer Ege.
Ömer Ege.
Bugün parka geldik. Birazcık eğleneceğiz değil mi çocuklar?
Evet. Anne ama uçak bak.
Evet, uçak gidiyor.
Bak bak. Büyük babama selam söyle. Uçak.
Büyük babana selam mı söylesin uçak?
Baba.
Sen de babana mı selam yolluyorsun uçakla?
Baba.
Hadi oynamaya başlayalım. Koşun bakalım parka. Koşun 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 koşun. Ömer Ege bak, burada Şimşek McQueen'in kalmış. Al.
Tık tık.
Hadi gelin bakalım. Hop. Bugün Hiragil'deyiz arkadaşlar. Birlikte parka geldik. Çocukların canı çok sıkıldı. Ve sizlere video çekmek istediler ve videoya başladık. Eğleniyor muyuz?
Aa, anne kafamı vurdu.
Kafanı mı vurdun? Dikkat et.
Keşke bunu koymak.
Keşke onu koymasalardı, evet. Yavaş yavaş nereye gidiyorsun?
Önce gel. Ben kayboldum.
Neredesiniz? İşte burada Hira. Hadi bakalım. Devam. Koşun.
Hira gel.
Ömer Ege sen de mi? Hadi koş bakalım.
Ömer Ege.
Hadi oturun aynı anda kayın. 3, 2, 1. <laughs> Arya erken başladın. Hira geç kaldı. Sıra Ömer Ege'de. Ömer Ege de Mario'suyla kayıyor arkadaşlar. Ömer Ege. Şimşek McQueen. Oo, taklalar açtı, olamaz. Şimdi Mario geliyor. Mario tıkandı Ömer Ege. Evet. Şimdi sıra Hira ile Arya'da. Hadi kayın bakalım. O nasıl duruş öyle? Ne yapıyorsunuz? Hadi kayın bakalım.
Sonra da salıncaktan sallanayım.
Tamam kayın sonra salıncağa. Hadi kay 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 kay. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Hadi koşun bakalım salıncağa. Koş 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 koş. Bakalım kim daha hızlı sallanacak.
Anne benim.
Aa, Ömer Ege'ye salıncak kalmadı.
Ömer Ege sen de benim kucağıma bin.
Senin kucağına nasıl sığsın anneciğim Ömer Ege? Hira teyzesi ilk önce Ömer Ege binebilir mi?
Gireyim.
Sen de Ömer Ege'yi salla hadi. Ömer Ege ile Arya'yı salla.
İkimizi inşallah.
Evet. Ben seni bir sallayayım sonra Hira devam etsin, tamam mı?
Anne ver.
Hop. Hop. Arya uçuyor arkadaşlar. Arya uçuyor.
Ömer Ege de uçuyor.
Ömer Ege de uçuyor, evet.
Ömer Ege yine beni sağla.
Ömer Ege. Hadi salla bakalım.
Sağla bakın sağla. Anne bak şöyle bir şarkı çalmış. Sağla bakın sağla.
Öyle şarkı mı varmış?
Here gel şuraya.
<laughs> Hira sizi bırakıp kaçıyor. Hira kaydırağa gidiyor Arya. Sen de gitmek ister misin? Ömer Ege bak Arya kuş oldu. Sen de kuş ol hadi bakayım. Sen de Arya gibi kuş ol. Evet, aferin sana. Arya kuş oldu, uçuyor. Cik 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 cik. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın. Sizi şaşkın ördek sizi.
<laughs>
İnmek ister misiniz?
Ne?
İnmek ister misin? Sonra Ömer Ege'yi kandırınca Hira ile binin yarış yapalım, tamam mı? Hadi in bakalım. Sen de mi? Tamam, geliyorum. Şimdi Arya'yı indireyim, sıra sende, gel. Hop. Hop. Bekle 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 bekle. Tamam. Anneciğim bekle. Atla. Hoppala. Hadi bakalım koş.
Şuraya gel.
Arya, Hira burada, gel. Hira'nın yanına gel.
Hadi şuraya geldik.
<laughs> Hira yoga yaparak kayıyor arkadaşlar.
Uy. Kayamadım.
Kayamadın mı? Hadi kayın bakalım.
Evet.
Arya hadi sen de gel. Hira bundan kaysana. Bak bundan hiç kaymadınız. Bundan maviden.
Mordan da
Mor, evet mavi dedim arkadaşlar ama mormuş. Hadi kay bakalım.
Hadi hadi sen de kay gel.
Hadi koş, Hira'ya eşlik et.
Ben salıncakta kalacağım.
Kay gel salıncağa koş. Kay gel salıncağa koş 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 koş.
Ben kendi salıncakta kalacağım.
Tamam Hira geldi. Şimdi salıncakta sallanırsınız, olur mu? Ömer Ege gelmeden.
Çağla bakalım çağla.
Sallayayım. Hop. Ömer Ege hadi teyzeni salla arkadan. Teyzeyi sallayalım gel. Gel Hira ile Arya'yı böyle ittirelim, sallayalım. Aferin. Arkadaşlar şuna bakın. Ömer Ege Hira'yı sallıyor. Ömer Ege kocaman olmuşsun sen. <laughs> Ne yapıyorsun? O nasıl bir şeydi öyle? Aa, çarptı Ömer Ege salıncağa.
Ben karıştım.
Evet sen daha hızlısın anneciğim. Arya uçuyor.
Ömer Ege yine Hira'yı kaldırdı arkadaşlar. Kendi biniyor. Hadi bakalım.
Anne ben Hira'yı
Hira, Ömer Ege'yi de uçur, tamam mı?
Ömer şimdi uçuyor göklerde kartal gibi.
<laughs>
Kartal gibi uçuyoruz. Kartal gibi uçuyoruz.
Ömer Ege kartal olduk. Hadi kuş gibi yap. Kuş gibi yap. Kuşlar nasıl yapıyordu anneciğim? Cik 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 cik. Evet, aferin sana. Ömer Ege ile Arya uçuyor.
Anne beni sallasana.
Seni sallayayım anneciğim.
Anne.
Efendim.
Anne beni salla.
Cik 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 cik. Arya Liva ile Ömer Ege uçuyorlar. Hadi bakalım. Seni de mi sallayayım?
Salla.
Hop.
Ya beni salla. Ben şu anda uçacağım.
Hop.
Anne.
Hadi Arya gel, Hira ile birazcık kaydırakta kayalım.
Anne.
İndireyim mi? Seni indireceğimi anlayınca Ömer Ege de inmek istiyor Arya.
Buldum. Oyuncak buldum.
Bakayım.
O benim.
Hayır, onu evden getirdik. Oyuncak bulmadın. Bu Arya'nın oyuncağı arkadaşlar.
Anne hayır, o Hira'nın oyuncağı. Bu da Ömer'in oyuncağı.
Evet, o da Ömer Ege'nin oyuncağı.
Oy.
Mario nerede? Mario'yu getir bir daha hadi.
Tamam. Anne beni indir.
Tamam, inebilirsin artık. Durmuş salıncak. Gel bakalım. Atla. Hoppa.
Girdim.
Evet, bu da arkadaşlar Mario'muz. Yeni oyuncağımız.
Ben birazcık sallanayım.
Tamam, hadi birazcık da sen salla.
Ne?
Efendim. İnmek mi istiyorsun? Hadi dur bakalım, bekle. İndireceğim şimdi seni hemen. Efendim anneciğim. Atla bakalım.
Anne bak bu kız. Ya sallanmak istiyorum.
Arya, sen Hira ile sallanmak istediğinde Ömer Ege de binmek istiyor ama. İkiniz aynı anda bir türlü sallanamıyorsunuz.
Ben sallanamadım ama.
Ömer Ege hadi sen birazcık kaydırağa geç anneciğim. Kayalım mı? Birlikte mi kayalım? Hadi gel birlikte kayalım o zaman. Bay bay yap ablalara.
Anne beni sallar mısın? Bay bay yapıyor.
Ben sizi sallayamıyorum çünkü Ömer Ege ile biz kayacağız değil mi Ömer Ege? Gel. Gel anneciğim. Kaydırağa gidelim. Hadi tırmanma zamanı. Tırman bakalım. Koş yukarı. Koş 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 koş. Efendim. Ben de mi geleyim yukarıya mı? Olamaz. Nasıl kayacağım yukarıdan?
Hı?
Birlikte mi kayalım? Tamam hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi ben de kaydırağa oturuyorum. Ömer Ege ile birlikte kayacağız. Ömer Ege gel bakalım.
Ben de geldim arkadaşlar.
Otur, kucağıma mı geleceksin? Hoppa. Kayıyoruz. Woo! <laughs> Ömer Ege kaydık.
Ben kaymadım, ben kaymadım, ben kaymadım.
Şimdi sıra Hira'da. Hadi kay bakalım. Hop. Şimdi Mario yine takıldı. Ay, Hira geliyor. <laughs>
Aa!
Ömer Ege, hadi şimdi de teyzeyle ablayla kay. Ben de bir kez kaydın yeter. Hadi koş koş.
Anne.
Hayır ben yine gelmeyeyim, sen kay.
Ben de bundan.
Sen oradan kay, ben seni yakalayayım, tamam mı? Bak Hira başka bir tanesinden kayıyor Ömer. Ömer bak Hira nereden kayıyor? Koş Hira'yla kay. Hira'nın kucağına otur. Efendim. <laughs> Sen kaymak istemiyorum, sen kay hadi.
Yani ben korkuyorum.
Hira yine önden Mario'yu yolluyor. Devamında kendisi geliyor. Sıra Arya'da. Hadi kay bakalım. <laughs> Hira dikkat et, düştün.
Yaralandım.
Hadi kay bakalım. Yaralandı mı dizin?
Anne bak benim evde kesim yaralanmış.
Bakayım.
Bakayım.
Yaralanmamış. Sadece yeri siyahı değmiş birazcık. Hadi çıkın bakalım. Ömer Ege ne yapıyorsun? Neredesin? Kıtı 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 kıtı.
Geliyorum geliyorum.
Yavaş yavaş yüzüne çarpacaksın, yavaş. Ömer Ege gel.
Kraliçe yol hakkı. Oy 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 oy.
Tren yapmış oldunuz. <laughs> Arya sen de mi düştün?
Düşmedim anne.
Ama düşecektin neredeyse. Hadi tırman bakalım. Hayır ya, hayır, şakacıktan düşmek yok. Güzelce dikkatlice oyna Arya. Hayır düşmüyorsun, şaka yapıyorsun bana. Sizi göremiyorum. Sizi göremiyorum. Neredesiniz? Ömer Ege çekil. Hira geliyor Ömer Ege. Ömer Ege çekil.
Düşüyorum. Tamam. Düşüyorum.
Arya o nasıl kayış Arya?
Ben kaydırağa gidiyorum. Ben de kaydırağa gidiyorum.
Burada da kaydırak ve salıncaktan başka bir şey yokmuş. Taktiravalli falan hiçbir şey yok Hira.
Aa bak spor aletleri de var.
Evet ama spor aletlerine gitmeyelim. Ömer Ege orada çok yaramazlık yapıyor.
Evet.
Hadi kayın bakalım. Ömer Ege de... <laughs> Ömer Ege. Ömer Ege ne yapıyorsun? Ömer Ege'nin göbeği sürtüyor şu anda. O kaydırağı.
Yeter artık ben böyle kayacağım. Yeter artık ben böyle kayacağım. Yeter artık.
Düzgünce kayın.
Ay be kaymaya mı geldik, eğlenmeye mi geldik?
İkisi de hem kayıyoruz hem eğleniyoruz.
Eğlenmeye. Anne bak.
Mario'yu mu yolluyorsun ilk önce? Yolla bakalım Mario'yu. Anneciğim öyle Mario mu gider? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kayıyor.
Hayır güzel kayın, öyle kaymayın. Hira öyle yapma bak, Ömer Ege ile Arya da yapıyor, düşeceksiniz şimdi.
Mario.
Ömer Ege.
Mario'yu bana ver. Mario, Mario.
Mario değil anneciğim, Mario.
Mario, Mario, Mario. Yakala.
<laughs> Mario kaza geçirdi. Al bakalım. Ay yakalayamadım. Mario'nun kulağından tutmaya çalıştım, tutamadım. Ömer Ege istiyor.
Çekil Arya.
Arya diğer bebeğin nerede? Onu getir, sen de onunla oyna hadi.
Anne Bebeğim yok.
Ömer Ege. Ömer Ege Mario'yu vermek istemiyor. Anneannen de olabilir. Git al anneannenden.
Ben de Şimşek McQueen'i alacağım.
Tamam hadi sen de Şimşek McQueen'i al gel. Evet arkadaşlar, parkı göstereyim. Burada 3 tane kaydıraklı parkımız ve şurada salıncağımız ve şurada da spor aletleri olan bir park. Evet. Aa, çok güzelmiş Hira bu. Kız Spiderman.
Arya da çanta almış.
Ömer Ege de çanta almış arkadaşlar. Evet hadi videomuza devam ediyoruz.
Anne orada köpek var.
Bir şey olmaz anneciğim, köpek bir şey yapmaz sana.
Anne biz koştuk, hemen koştuk.
Evet arkadaşlar, biz çok yorulduk. Birazdan eve gideceğiz değil mi Arya ve Hira?
Evet.
O zaman arkadaşlar ne yapsınlar Arya?
Abone olsunlar ki keskinler kalkmayı unutmasınlar.
Hira, arkadaşlar ne yapsınlar?
Abone ol, video açmayı, like atmayı unutmasınlar.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Arya el salla arkadaşlara.
Ömer Ege'de bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.